Sabah kalktınız, banka hesabınıza ulaşamıyorsunuz ya da banka hesabınızdaki bakiye birden sıfır olmuş. Neden? Amerika'daki banka hesabınızı kapatmış ve neden hesabımı kapattın dediğinizde hiçbir açıklama yapmıyorlar. Hesabınız kapanmıştı, daha fazla bilgi paylaşmayacağız diyorlar. Son zamanlarda bu çokça yaşanıyor. Bunun üç temel sebebinden bahsedeceğim. Bunun ilk sebebi şu: I P adresi. Yani Amerika'daki banka hesabınızı genelde Türkiye'deki bir I P'den kullanmak ya da farklı farklı V P N ya da I P'lerden girmek bu banka hesabının kapa- kapanmasındaki en temel etkenlerden bir tanesi. İki, Amerika'nın sıkıntılı olduğu ya da O F A C listesinde sıkıntılı olan ülkelere para transferi yapmak. Böyle çok fazla para transferi yapıyorsanız yine banka hesabınız kapanacaktır. Son olarak ise kazandığınız parayla vergi beyanınızın uyuşmaması. Bir bakıyorsunuz Wise'daki hesabınıza yüz binlerce dolar para girmiş ama vergi beyanınızda ben on bin dolar kazandım diyorsunuz. Hal böyle olunca da vergi beyanı ve kazandığınız para uyuşmayınca banka hesabınız kapanıyor. Genelde de kapanmadan önce sizden bir adres doğrulama istenir ya da herhangi bir bilgiyi doğrulamanız istenir. Sonrasında hesap kapanma yoluna doğru gider. Siz de aynı sorunu yaşadıysanız ya da banka hesap, hesabınız kapandıysa ya da bu sorunu bir şekilde çözdüyseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz.